Merhaba arkadaşlar, oyun karakterinden merhaba. Yanımda Kaan ve ben yani Enes. Şimdi zombilerle kapışmak için falan yer yaptık.
Her şeyden
Ha? Öyle çağırıyoruz arkadaşlar.
Lan çüş.
Şu
Gece yap da ondan sonra yap istediğini.
çat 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 çat.
Evet. Zırh giy sonra game'ını kapat.
Tamam. Arkadaşlar örümcek nereye gitti ya?
Bilmiyorum. Game aç bakacağım ben. Game aşağı düştü lan. Lan lagda kalmış. Lan lagda kaldı. Aşağıda lagda kaldı.
Arkadaşlar düğmeye basıyorsunuz. Geliyor.
Aa, ben game modu kapatıyorum.
Evet. Server oynuyoruz arkadaşlar. Survivor oynuyoruz arkadaşlar. Evet. Lan dur. Lan örümcek.
Lan oğlum kendine kılıç zırh falan alsana.
Alacağım da game mode alınmaz aga. Survivor bu. Evet. O zombi. Bayılırım.
Ben aldım ama. Ben aldım, sen niye alamıyorsun?
Evet beyler. Benim arkadaşım şu an bir yerde uğraşıyor herhalde.
Bunlar da doğru. Aa, zombi, iskelet, her şeyden bir bok olmaz. Ne biçim lan bu?
Hadi be. Öldüm kanka. Kanka eşyalar gidiyor.
Herhalde gidecek.
Bir dakika.
O bütün her şey bana geldi. Örümcek yüzü var ya. Lan oğlum bak. Lan örümcek varmış, görmedim lan. Bir de zehirli koymuşlar, zehirledi beni.
Ha.
Lan takıldı. Lan altımı kırdın ya. Altımı mı kırdın? Ne oldu lan öyle? Lan takıldı bak. Bak tövbe tövbe küfür ettirecekler beni. Ha tamam. Şöyle şöyle koyayım. Abi bu ne kadar bir pislik. Bir pislik oldum be. Yakında bir pislik olacağım.
<laughs> Evet. Video devam ediyor arkadaşlar.
Aa!
Ha. Ne oldu oğlum?
<laughs>
<laughs> Kanka.
Benim sesimi çıkarmasın videoda, ben söyleyeyim valla.
Tamam hadi tamam. Çağır aga.
Ben çağırayım mı, ister misin?
Çağır da şöyle bir indire.
Çağrı örümcek mi? Ay ben bu örümceğim ya. Ben mısır almış. Ben o kadar iron aldım. Ben de yay alacağım lan.
Evet arkadaşlar. Ho ho. Gel gel gel.
Hiç kapra. Patafansız. Ok atıyorum. Sana burada şerefsiz herif. Orospu.
<laughs> Küfür etme lan. Çağıralım şuradan.
Unuttum lan. Ya, unuttum bak abi. Öldürün lan. Gel hatun olsun. Çok küfür eder. Çok küfür çok alışkanlık. Ay ay.
Da. <laughs> Lan öleceğiz. Lan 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 lan. Lan lan.
Alo. Otomatiğe mi basayım? Karakter oturmayı severim ben. Olsun güzel. Ya bir arkadaşımla konuşuyor ya.
Evet arkadaşlar, bir de devam ediyor.
Neyi kaçırdım?
Arkadaşlar video burada bitiyor. Eğer bize katılmak istiyorsanız alttan katılmak istiyorum yazın. Skype adresinizi, isminizi yazın. İyi günler, görüşürüz. Bay bay.
Evet.
Oyun karakterine abone ve beğendiyseniz teşekkür ederiz.